five K M Today ile ilgili önceden bir bilgi videosu yapmıştım. Hatta o dönem çok güzel bir hype dönemiyle sıfır nokta yirmi beş senti görmüştü. Sonrasında ise ne yazık ki o başarıyı devam ettiremedi. Tabii Bitcoin'in düşmesi de bunda etkili oldu diyebilirim. Bugün sizlere aplikasyonda güncellemeler olduğu için yeni bir video ile sizlere anlatmakta fayda olacağını düşündüm. five K M Today aslında Stepn'ın alternatifi bir proje olarak ortaya çıktı. Yani bir Move to Earn projesi. Hatta oldukça ayrıntılı ve detaylı bir proje. Bu hafta ayrıntıları ve eksileriyle sizlere en güncel halini anlatmaya çalışacağım. İlk videomda derinlemesine anlattığım şeyleri yüzeysel olarak anlatmak gerekirse five K M Today'de iki tane token bulunuyor. Yürüdüğünüzde K M T token kazanıyorsunuz. Ayrıca R U N adı verilen bir token'ı da mevcut. Onu kazanmak için K M T stake etmeniz gerekiyor. Yani yürüyerek şu an R U N kazanamıyorsunuz. R U N token'ı ayrıca M E X Global kripto borsasından da alabilirsiniz. Yani orada alım satım yapabiliyorsunuz. five K M Today'de ayakkabılar ikiye ayrılıyor. Genesis ve normal ayakkabı. Normal ayakkabılara aslında bakmanızı önermiyorum. Çünkü Genesis diye tabir edilen ve sınırlı üretilen ayakkabılarla kazanç daha fazla oluyor. En düşük Genesis ayakkabıyla günde bin K M T token civarı kazanıyorsunuz. Tabi daha üst sınıf bir Genesis alırsanız üç bin K M T token'a kadar çıkabiliyor. K M T'nin şu andaki güncel değerine bakarak kazancınızı hesaplayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kripto dünyasında kazanç asla sabit olmuyor. Sürekli bir değişkenlik içinde. Şimdi de bir önceki videoya göre aplikasyonda olan değişikliklerden bahsedeyim. Her gün yürüdüğünüzde ekstra on K M T token'ı buradan alabiliyorsunuz. on gün üst üste yürüdüğünüzde iki yüz run hediyesini kazanıyorsunuz. K M T stake ederek de yüz R U N kazanıyorsunuz. Stake yani yürüdüğünüzde kazandığınız K M T miktarını minimum bir hafta olmak üzere belirli bir süre kilitliyorsunuz. Yani çekim yapamıyorsunuz ve bunun karşılığında R U N token kazanıyorsunuz. Ayakkabıları isterseniz uygulama içindeki marketten, isterseniz de OpenSea gibi yerlerden alabiliyorsunuz. Genesis ayakkabıları OpenSea'den alıyorsunuz. Ayakkabı özelliklerinden bir önceki videoda bahsettiğim için çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Birden fazla ayakkabı alırsanız o ayakkabı güçlerini birleştirebiliyorsunuz. Mesela bir tane Genesis ayakkabı olduğunu düşünelim. Onun da günde elli enerjisi olduğunu düşünelim. Bir tane de normal ayakkabı alırsanız onun da gücü sekiz ise tek ayakkabıyla elli sekiz enerjiyle yürüyebiliyorsunuz. Unutmayın, her yüz metrede bir enerji gidiyor. Ona göre ne kadar yürüyeceğinizi anlıyorsunuz. Biriktirdiğiniz K M T miktarı on bin tane olmadan çekim yapamıyorsunuz. Ama sizlere çekim için bir püf noktadan bahsedeceğim. Örnek olarak yürüyerek misal toplamda dört bin beş yüz civarı K M T token Kazandığımızı düşünelim. Ama çekim yapabilmek için daha beklememiz gerekiyor. O vakit siz de MetaMask gibi bir cüzdan üzerinden geri kalan K M T miktarını alıp aplikasyona atıyorsunuz. Yani beş bin beş yüz civarı bir K M T atıyorsunuz. Böylece toplamda on bin K M T token oluyor. Ve sonra da bu miktarı MetaMask'a atıp orada bozdurabilirsiniz. Tabi bu işlem sonunda ufak bir komisyon ücreti oluyor. Ama on bin olmasını beklemek istemeyenler için güzel bir çözüm diyebilirim. five K M Today ile ilgili videomun sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Güç sizinle, yeni aboneler de benimle olsun. Hoşça kalın.